Yan bitişik yeni yapıldı bina. Rahmetli Şaban eniştemin oğlu değerli kardeşim Turan Yavuz'un binası. Kendisi de kasabada olduğu için şu anda röportaj yapma imkanı bulamıyoruz.
Göremiyor ama Enes içeride. Sakın göremiyor. Enes içeride göremiyor. Televizyona bakası bravo.
Burası da gene bağlarımız, bahçelerimiz. Cevizi, armudu, eriği, fasulyesi. Cenab-ı Hak ne bahşettiyse hepsini vermiş buraya.
Tertemiz var.
Bizler inşallah bunların değerini biliriz. Bahçeleri çektim.
Tombul teyzenin evinde çekelim. Kendi evini mi çekeceğiz? Dedenin evi. Dedenin evini acıdı.
Tertemiz ya.
Şaka yaptı. Feride nene.
Böyle bahçeli yerler geldi mi? Bahçeleri böyle ağır ağır gezerek çek.
Dut bahçeleri var ileride.
Ceviz var.
Burası Ferdi dedenin. He? Mustafa dedenin mi? Ferdi dedenin? Karşınızda görmüş olduğunuz ev rahmetli Hacı Feruz Şen dedemizin. Çocukları buradaydılar. Fakat şu anda kendileri burada olmadığı için onlarla da röportaj yapma imkanı bulamıyoruz. Eski tarihi yerleşim evler, meyve bahçeleri.
Dut bahçeleri.
Burası Mustafa dedenin, lan Feruz dedenin burası.
Ben de dedim zaten.
He?
Ben de öyle dedim.
Ben çok fazla eskileri çok fazla bilmediğim için bazen karıştırıyorum sevgili hemşerilerim. O yüzden de özür dilerim. Sol tarafımızda bulunan ev Hacı Feruz dedemizin. Öbür belki gösterdiğimiz ev rahmetli Mustafa Yavuz dedemizin olabilir. Önümüzde tel örgüyle kapalı olan dut bahçesi.
Ne diyor babaannem?
Rahmetli Mustafa dedemizin, Mustafa Yavuz dedemizin.
Yok.
Allah köyümüzün bütün ölmüşlerini makamlarını cennet etsin hepsinin.
Amin.
Kalanlarımıza sağlık, selamet versin.
Amin. Cümle.
Sevgili kameraman yeğenim Murat Öksüz şu anda bahçeleri, meyve bahçelerini çekip sizlere göstermekte. Kendisine teşekkür ediyoruz. Diğer yeğenlerim de bize bu konuda destek veriyorlar. Bizden beraber geziyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Bunu yapın. Yap.
Sevgili muhtarımız, değerli babamız İbrahim Öksüz'ün oğlu Hasan Öksüz'ün kızı Şeymanur Öksüz.
Oldu.
Gene değerli muhtarımız, sevgili babamız İbrahim Öksüz'ün kızı Meryem Öksüz'ün oğlu Recep Ege.
Hasan Öksüz'ün oğlu. Kızı. İbrahim Öksüz. Ha.
Eğer babası işemi deseydi o kamera.
Hafız eniştemiz, Hafız Cuma Alver eniştemizin değerli oğlu İsmail Alver kardeşimizin büyük oğlu Mustafa Alver yeğenim. Kameraman kardeşim yeğenimi de ben çekeyim, sizlere göstereyim. Değerli muhtarımız İbrahim Öksüz'ü beyefendinin sevgili oğlu Hasan Öksüz'ün oğlu
Bunu yapın eve.
Ne?
Murat Öksüz.
Ben yapmadım. Ben yaptım bugün.
Kendisine tekrar kamerayı iade
Yayın yapıyorum.
Ama onu
ediyorum.
Ben de çekeyim.
soyacaksın hepsini duruyor.
Karşımızda gördüğümüz dut bahçeleri, eski tarihi dut bahçeleri. Zannedersem yanılmıyorsam buralara mahşet bahçeleri mi diyorlar. Tam olarak ben bilemediğim için yanlış telaffuz ediyorsam sizlerden özür diliyorum. Gel böyle, gel böyle. Yoldan gel, yoldan çıkarız gel.
Geldiler daha gelmedi gelemezler.
Yok ben mi?
Bizim etrafı evinde almışlar.
Ben mi?
Bağ bahçe bostanlarımızı sulama için suvarma suyumuz.
Aslında
Allah'ın bizim köyümüze bahşettiği mübarek sular. Hadi. Daha fazla aşağılara inemiyoruz, kusura bakmayın.
Mustafa dedenin atı.
Yani.